Arkadaşlar merhaba. Bugün beş Aralık Perşembe. Hepinize iyi akşamlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bugün en fazla kazandıran hisse senetlerini sizlerle paylaşacağım. Bugün BIST yüzde de işlem hacmi seksen iki nokta dört milyar T L olmuş arkadaşlar. yüzde dokuzun üzerinde yükselen kaç hisse var? on dört hisse var. Bugün pozitif kapanış yapan hisse sayısı da arkadaşlar dört yüz hisse pozitif kapatmış. Bugün yüz altmış hissede negatif kapanış yapmış arkadaşlar. yüzde dokuzun üzerinde kapanış yapan bir tek İhlas var. yüzde dokuz nokta dokuz düşmüş İhlas. Maçko yüzde altı nokta sekiz, Ray Sigorta'da yüzde altı nokta yetmiş dokuz düşmüş arkadaşlar. Şimdi en fazla yükselenlerde P Kart yüzde on yükselmiş. Senkron yüzde on yükselmiş. Dobur yüzde dokuz nokta dokuz, Efor Çay yüzde dokuz nokta dokuz, Eukyo yüzde dokuz nokta dokuz, Skyalp Finansal Teknolojiler yüzde dokuz nokta dokuz, Ersu yüzde dokuz nokta dokuz, Global Menkul Değerler yüzde dokuz nokta dokuz, Agyo yüzde dokuz nokta dokuz, Binbin yüzde dokuz nokta dokuz, Semen Kardeşler'de yüzde dokuz nokta dokuz, Peker Gayrimenkul yüzde dokuz nokta sekiz, Yeşil'de yüzde dokuz buçuk yükselmiş arkadaşlar. Bugün İhlas Gayrimenkul yüzde sekiz nokta sekiz yükselmiş. Bossa yüzde sekiz nokta on yedi, Gimat Mağazacılık yüzde sekiz nokta bir, Smart yüzde altı nokta sekiz, Formet yüzde altı nokta üç, Q N B Bank yüzde altı nokta üç ve Y Yapı'da yüzde altı nokta yirmi bir bugün yükselmiş arkadaşlar. En fazla bugün borsamızda kazandıran bu hisseler olmuş. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.